Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun kenarına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır.
Kışlanın önünde çalınır sazlar, içerim yanıyor, yüreğim sızlar, Yemen'e gidiyor, ağlıyor kızlar. Alo Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde düdük sesi var, açın çantasında acep nesi var, bir çift kundurayla bir de fesi var. Alo Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne Ama Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?